Rüyada zeytin görmek ekseriyetle rızık, bolluk, mal ve ilim manasına delalet eder. Fakir için bolluğa, mal mülk murad eden için muradının hasıl olmasına, talebe için ilimde muvaffakiyete işarettir. Çocuğu olan yahut çocuk dileyen için zeki bir evlada alamettir. Para kazanmak, zenginliğe erişmek ve meserretli bir işte muvaffak olmak da bu rüyanın tevilindendir. Başarı sonrası yüksek kazanca delalet eder. Zeytin yemek, hususan siyah yahut sarı zeytin yemek, bazen zarar, hasta kimse için vefat manasına, tadı acı ise tam zıddına, bolluk ve berekete işarettir. Bazı tevillerde ise hayırlı ve huzur dolu bir izdivaca alamettir. Zeytin ağacına çıkmak güzel amellerle büyük muvaffakiyetlere, hanede birlik ve beraberliğe, kötü niyetli kimselerden uzaklaşmaya işaret eder. Çıkıp sonra inmek, iş hayatında sıkıntı ve güzel başlayan bir münasebetin hazin bitişine işarettir. Siyah zeytin görmek, huzur ve konforlu bir hayata, çekilen mihnetin sona ermesine ve iş yahut tahsilde muvaffakiyete delalet eder. Yeşil zeytin görmek gayrimenkul, arazi ve mülk sahibi olmaya, helal kazanca ve iş yahut sosyal çevrede sevilmeye alamettir. Zeytin ağacından zeytin toplamak umulmadık bir vakitte, büyük bir başarı ve zenginliğe, refah içinde ömür sürmeye ve aileye, dostlara yardım etmeye işaret eder. Zeytinyağı görmek, uzun aradan sonra refaha kavuşmaya, işte muvaffakiyet ve uzun soluklu bir aşka delalet eder. Acı zeytin görmek iş hayatında müşkilata ve geçici melale, sonrasında rahata kavuşmaya, bazı tevillerde ise mal mülk kaybına işaret eder. Bozuk zeytin görmek aile içinde ihtilafa ve mal kaybına delalet eder. Zeytin daima artan rızkı ve devamlı başarıyı sembolize eder. Sarı zeytin görmek keder ve hastalığa, üzücü haberlere alamettir. Zeytin ağacı görmek kısmete, üzerindeki zeytin adedince nasibin büyüklüğüne ve maddi manevi ferahlığa işaret eder. Zeytin ağacı dikmek tahsil ve ilimde muvaffakiyete delalet eder. Zeytin kırmak yahut temizlemek, menfaatli bir meşguliyet ve başarılı bir hayatın nişanesidir. Zeytin toplamak bekar için kısmete, hayırlı ve faziletli bir evlada işaret eder. Olmamış ham zeytin yemek keder ve borca delalet eder. Zeytin satın almak sıkıntıdan kurtulup rahata ermeye işarettir. Başkasının zeytin yediğini görmek, hayallerin ve arzuların tahakkukuna delalet eder. Çürük zeytin yemek, ekonomik feraha işaret eder. Hak Teâlâ bu rüyaları hayra tebdil eylesin.